Dokuzuncu soru. İbrahim aşağıdaki adımları izleyerek bir çizim yapmış. A B C doksan dereceden küçük olacak şekilde bir A B C'de şöyle bir eşkenar dörtgen çizelim. Ne yapalım? Şöyle kabaca doksan dereceden küçük olsun. Eşkenar dörtgen olmasına da dikkat edelim. Düzgün çizmeye çalışalım. Şunu birazcık aşağı alırsak şöyle yapalım arkadaşlar. Biraz düzgün olsun. Evet, şu an düzgün oldu gibi. Hemen harflendirelim. Bakın B açısı doksan dereceden küçüktü. Buraya A diyelim. Şu kısma B diyelim. Bu D, C olsun. Bu da D olsun. D E eşittir E C olacak şekilde C D üzerinde, buradaki bu C D kenarı üzerinde bir E noktası belirleyelim diyor. Yani şurayı E yapalım ki şunlar birbirine eşit olsun. Yani buralar A A ise diğer kenarların hepsi iki A. Bunu unutmayalım. A E, hemen A ile E'yi birleştirelim. Şurayı birleştirdik. Ve D B bunların kesişimiyle alakalı bir yer verilmiş. Bir kere buraya E demiştik. Şu noktaya da evet F denmiş. A E ve D B doğru parçalarını çizin demiş. Biz onları çizdik. İbrahim bu çizimde B D otuz altı birim ve A E on beş birim. Bakın burası on beş birim. B D'miz otuz altı birim. Bakın şurada zaten benzer üçgenler var. Yani A B F üçgeni ile F E D üçgeni benzer. E benzerlik oranım ne? Burası A. Burası iki A olduğu için bire iki. O zaman otuz altıyı ben nasıl parçalayabilirim bire iki? Bu kısma on iki deyip bu kısma yirmi dört diyebilirim. Yani aslında şu açıların gördükleri arasında bire iki oran var. E, A E'miz de on beşti. Bunu da hemen beşe on şeklinde parçalayalım. Buna göre denmiş alan A B C D. Yani benim bu üç şeyin e, neydi? Eşkenar dörtgen alanı ile alakalı yorum yapmamı isteniyor. Şimdi buradan unutmayın, bakın zaten şuraya da iki A yazdık. Bunların her biri iki A ve iki A olsun. İstersek şurayı da parçalayabiliriz. Bakın ne yapabiliriz? Yani bizim elimizde şu an çok fazla bir şey yok. Aslında üçgenler var. Burası on on iki, beş on iki falan. Ama A B şeyin A B C'de bir eşkenar dörtgen olduğuna göre şunu birleştirirsem en temel özelliklerden biri şurası dik olacak arkadaşlar. Yani köşegenler dik kesişiyor. E şu köşegenler birbirini ortalayacak. Şimdi otuz altı ise bir köşegen on sekiz on sekiz. Yani buraya altı kaldı. Bu kısım on sekiz oldu. E burası on birim. Şunu biraz yukarıya alalım. O halde burası sekiz.
Demek ki burası da sekiz olacak. Şimdi her bir üçgenin alanını bulabilirim. Mesela şurası sekiz çarpı on sekiz. Yani yüz kırk dört bölü ikiden yetmiş iki. E bundan dört tane var. Bunların her birinin alanı eşittir. dört çarpı yetmiş iki eşittir iki yüz seksen sekiz olarak gelir. Ya da ne yapabiliriz? Köşegenleri biliyorum. Bir köşegen otuz altı, diğeri de sekiz artı sekizden on altı. otuz altı çarpı on altı bölü iki. Yani köşegenlerin çarpımının yarısı. Şuraya sekiz desek iki yüz seksen sekiz birim kare olarak gelecektir. Bu A B C D eşkenar dörtgeninin alanı. Cevabımız C şıkkı.